Filizciğim, <laughs> masayı da dilimleten mi? Ha? Kanepeyi ketçap mayonezleten mi? Yer misin?
Erol, karışma bana bak. Vallahi seni de ketçaplatırım, yerim kolunu bacağını yani.
Aa, ne oldu kız? Hayırdır?
Ne oldu güzel kızım? Niye üzgünsün sen? Niye bu kadar moralin bozuk?
Onur'la Lale yüzünden. Vallahi bunların ayrılığı bendeki iştahın üçte birini aldı götürdü ya.
Aman sen onlara ne bakıyorsun hayatım? Onlar yetişkin, kendi ayağı üstünde duran birey. Ayrılacak tabii ki. Onlar artık Lale ile meczup, Kerem'le alışık, Şerhat'la firin. <laughs>
Öyle mi yani?
Yani şöyle anlatabilirim. Biri bana dese ki mutsuzluğun başkenti neresi? Yemin ediyorum Lale ile Onur'u konum atarım. <laughs>
İyi de bunlar bu kadar mutsuzken acaba sen neden böyle mutlusun ha? Vallahi yemeğim bir bitsin, bunun altındaki bit yenini arayacağım yani ben.
Güzel kızım, aranacak hiçbir şey yok. Oğluşum benim çok üzgün. Onun için üzüntüden ne yapacağını, nasıl bir davranış biçimi geliştireceğini bilemedi. Saçmalıyor işte.
İşte biz de tam da bu yüzden onları baş başa kalsınlar diye bir yere kapattık.
Madem ki Onur'la Lale barıştılar, ben de Erol'u görevden aldım. Şirketin başına Onur'u getirdim. Bu durumda ana kraliçe Yıldız. Yıldız ana kraliçe. Ana kraliçe Yıldız.
Yok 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 yok. Öyle, hayır, öyle bir şey yok. Gitsin gitsin o. Hayır, hayır. Ama sen gitme. Sen sen hiçbir yere gitme. Anlat sonra. Sonra ne oldu?
Ay görmeniz lazımdı. Böyle karşılıklı gözlerinde böyle birbirlerine bakmalar, tatlı tatlı uzak uzak bakışmalar. Yemin ediyorum aynı böyle Angelina ile Brad Pitt gibiydiler.
Kızım bir et Angelina mı kaldı? Ayrıldı bunlar. Böyle ecnebi şeylere özenmeyin.
Öyle romantiklerdi ki yani. Birbirlerine böyle uzaktan bakmalar, böyle ıslak ıslak, böyle buğulu buğulu. Havada resmen böyle bir üzüm buğusu vardı yani. Uzun zamandır birbirlerini görmüyorlar ya böyle onun verdiği aşkla tenlerinden aşk, yanık aşk kokusu yayılıyordu havaya.
Sonra ne olmuş?
Öptü mü? Öptü mü? Hı? Birleştiler mi? Kavuştular diyebilir miyiz? Barış mı bu?
Sonra tam böyle öpüşeceklerken bir kavga.
Gol! Gol! Yemin ediyorum gol! Gol! Bu da mı gol değil be? Bitir artık İtalyan! Çal düdüğü! <laughs>
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Burada benim baby girl'lerim var. Havaya zıpladılar yani korkudan.
Ay, çok özür dileriz ya. Ay, çok özür dileriz. Ay, çıkar, şunu çıkar. Çıkar. Ay ödüm koptu.